Merhabalar. Kürtçe eğitim serimizin altıncı videosuyla sizlerle olan birlikteliğimiz devam ediyor. Evet, şöyle böyle altıncı videoya geldik. Ee, evet, biz zaten e, bu işe başlarken bu işi sonuna kadar, A düzeyinde sonuna kadar dil bilgisi konularını bitirmeyi düşünüyorduk. Halen de o fikirdeyiz. İnşallah e, bir sıkıntı olmazsa, bir Allah Rabbim bir keder vermezse e, bunu sonuna kadar götüreceğiz inşallah. E, çünkü siz değerli izleyicilerimizden, değerli takipçilerimizden de böyle temenniler geliyor. İnşallah bu seriyi sonuna kadar götürürsünüz. Biz çok faydalanıyoruz gibi güzel temennileriniz geliyor. Sevgili dostlar, e, yani görüldüğü gibi bir kere benim özel durumum, yani engelimden ötürü e, bir sıkıntı yaşıyorum. E, ikincisi kısıtlı imkanlarla e, biz bu videoları sizler için hazırlıyoruz. Yani öyle arkamızda prodüksiyonlar falan yok. Kısıtlı imkanlarla, e, cep telefonlarıyla, ufak uygulamalarla e, bu programları, bu videoları sizler için hazırlıyoruz. E, umarım, umarım e, sonuna kadar götürürüz. Evet, altıncı videomuzun e, konusu e, rader u leker, yani mastar ve fiil. Şimdi bu e, videomuzun konusu çok geniş olduğu için, yani fiil konusu geniş olduğu için bunu bir videoda e, tamamlamamız mümkün değil. En az beş altı videoda bu konuyu sizlerle e, paylaşacağız. E, yani çünkü fiil e, Kürtçenin en önemli e, dil bilgisi e, konularından biridir. Fiil ve mastar. Evet, e, bugün biraz uzattık girişini, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Şimdi dersimize geçelim hep birlikte.
Diyorum. Rader u lêker, mastar ve fiil. Rader yani mastar, fiil gibi oluş bildiren fakat fiil gibi şahıs ve zaman ekleriyle çekimlenmeyen sözcüklerdir. Başka bir deyişle mastar ya da rader fiillerin adlarıdır. Zaman ve şahısla çekimlenmeyen her fiil aynı zamanda bir mastardır. Mastar eki sesli harflerden sonra ne, sessiz harflerden sonra ise ın şeklinde gelir. Şimdi bir örnek üzerinde inceleyelim. Mastar eklerimi kalın harflerle yazdım. Buna dikkat edelim lütfen.
Kenin gülmek, birin kesmek, razan uyumak, ketin düşmek, çun gitmek, xorun yemek. Lêker yani fiil. Eylem ve oluşları şahıs ve kişilerle ifade eden anlamlı kelimelerdir. Yani eylem ve oluşları şahıs ve zaman ekleriyle ifade eden anlamlı kelimelere biz ne diyoruz? Lêker ya da fiildir. Başka bir deyişle fiil mastarların zaman ve şahıs ekleriyle çekimlenmesiyle oluşur. Fiilin eylem, zaman, şahıs, kip gibi dört yönü vardır. Şimdi bunları bir cümle üzerinde, daha doğrusu iki cümle üzerinde inceleyelim. Minak, örnek. Ez çûm, ben gittim. Eylem yönü çûm. Zaman yönü dema boriya diyar, belirli geçmiş zaman. Şahıs yönü kesi yekjimar. Kip yönü ravaya ragihandinî, belir-, bildirme zamanı. Bildirme kipi daha doğrusu. Evet, diğer cümlemiz min pirtûk xwend. Ben kitap okudum. Şimdi eylem yönü xwend okumak. Zaman yönü e, gene dema boriya diyar, belirli geçmiş zaman. E, şahıs yönü kesi yekjimar, yani birinci tekil şahıs. E, kip yönü raveya ragihandi, bildirme e, kipi. Evet. Şimdi çok önemli bir konu. Aslında bu videonun en önemli konusu burası. Yani bizi ilgilendiren az önce anlattığım bütün konular teknik konulardır. Bilmesek de olur ama burayı bilmemiz lazım. Nedir? Mastarlarda olumsuzluk eki. Mastarlarda olumsuzluk eki ne ekidir? Bakın, bu eki günlük hayatımızda çok yanlış kullanıyoruz. Bazen yani sıklıkla yanlış kullanıyoruz daha doğrusu. Bu ekin bir kuralı vardır. Kural nedir? Bu ek basit fiillerden sonra basit fiillere gelirse daha doğrusu fiilin başına gelir. Neymiş? Basit fiillere gelirse fiilin başına gelir. Bu ek türemiş ve birleşik fiillere gelirse ise bu ek türemiş ve birleşik fiillere gelirse o zaman ikinci parçanın başına gelir. Ancak bazı yöresel kullanımlar bu kurallara aykırılık gösterebilir. Şimdi bu e, gramatiksel ve yöresel kullanımlara bir iki cümle üzerinden bakalım. Gramatiksel, yöresel ve Türkçe anlamı.
Beli. Nakenin gülmemek. Ranezan, bakın ranezan gramatiksel olan bu. Yöresel bazı kullanımlarda yanlış olarak bildiğimiz, yani yanlış dediğimiz şey şudur. Ne razan. Ra nezan. Buradaki ne nedir? Olumsuzluk ekidir. Kuralımız neydi? Eğer fiil birleşik ya da türemişse ikinci parçanın başına geliyor. Yani razan bir birleşik fiil olduğu için ra nezan şeklinde olur. Uymamak. Neçun gitmemek, nebirin kesmemek ve nehorun yöreseli nedir? Ne ve horun. Yanlış olan budur. Yöreseldir bu. Ne ve horun değil, ve nehorun. İçmemek. Pırsnekırın yöresel olan ne pırskırın değil. Bu evet kullanıyoruz ama gramatiksel değil, yanlıştır. Sormamak anlamında.
Evet değerli dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı paylaşmayı, dostlarınıza, arkadaşlarınıza, çevrenize tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Xatirê we bimînin di xêra Xwedê de.